İstifade Ettiren Fikirler'de İlyas Bey bugün konuğum. Kendisi on üç farklı pazar yerinde e-ticaret yapıyor, satış yapıyor. Aynı zamanda bir aile şirketinde dijital pazarlama ve iş geliştirme müdürü olarak çalışıyor. Türkiye'de günde altı bin adete varan, Avrupa'da da günde beş yüz adete varan satış rakamlarına ulaşmış ve yalnızca iki yıldır ticaret yapıyor.
Evet.
Ee, merak ediyorum hikayenizi. Öncelikle e, hoş geldiniz. Sizi bir tanıyabilir miyim?
Hoş bulduk. Ee, hoş bulduk. İsmim İlyas Bayhan. Adıyamanlıyım. iki bin on bir Kayseri Erciyes Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden iki bin on beşte mezun oldum. E, mezun olduktan sonra, e, aile şirketine geldim. Tekstille uğraşıyoruz. Erkek ve kadın kıyafetleri üretiyoruz. Sıfırdan bire gelmedim. Birden ikiye geldim. Çünkü ailem zaten sıfırdan bire getirmişti abilerim. O yüzden hani, e, şimdi sıfırdan bire geldim dersen bir haksızlık olur. E, bir destek vardı. Geldikten sonra, üniversiteden çıktıktan sonra bir boşluktaydık. <laughs> Herkesin düştüğü bir boşluk oluyor. İşe adapte olmaya çalışıyorum. Aile toplantılarına katılıyoruz bizim işte şirkette yaptığımız toplantılar.
Büyük bir şirket mi?
Yani yüz altmış kişi var çalışan. İşte toplantılarda tabii üniversiteden mezun olmuşuz. Biraz kanımız kaynıyor, bir şeyler yapmak istiyorum ama iki bin on birden beri de dijitalin içindeyim. Yani bulduğum tüm kaynakları okuyorum. İşte o zamandan beri Adam Grant, işte Walter Isaacson kitapları okuyorum. Böyle bulduğum kaynakları sizin videolarınız. Özellikle yani zaten YouTube'a o zamanlar yazdığımızda işte siz çıkıyordunuz, izliyordum. Ondan sonra toplantılara katılıyordum. Şöyle şöyle yapmamız gereken şunları diyordum. Ya biz toptancıyız. Bunlara gerek yok. Parakende bizim işimiz değil. Sen üniversiteyi bitirdin, çok biliyorsun falan dediler. Baktım bu iş <laughs> olacak gibi değil. Ailemin de desteğiyle Malta'ya gittim dil eğitimine. altı ay Malta'da kaldım. Oradan geldikten sonra artık dijitalle ilgili bir şeyler yapmanın zamanı geldiğini düşündüm. Böylelikle ailemin de desteğiyle dijital sektöre girdim. Yani Adıyaman'da doğdum, büyüdüm. Toprak evde doğdum. yedi yaşına kadar inek otlatmaya götürdüm.
Ne yap?
Ondan inek otlatmaya götürdüm.
İnek otlatma.
İnek otlattıktan sonra, inekleri getirdikten sonra annemin bize verdiği bir bardak sütün tadı hala aklımdadır. Doğal, hiç unutmam. O günler de güzeldi. Toprak evde üç kız kardeş, beş erkek kardeş olmak üzere toplam sekiz kardeş olarak büyüdük. İstanbul'a geldi abimler, ticaret yaptı. Belirli bir yere getirdiler. Sonra ben üniversiteden mezun olduktan sonra, bu arada mezun olan tek erkek kardeş bendim. Bir vefa borcum vardı. Ödemem gerekiyordu. Bunun için de fedakarlık yapmam gerekiyordu. Ben de parakende sektörü, yani zaten di-, dünya dijital bir köy haline geldi. Her şeye ulaşabiliyoruz. Toptan olan şeyleri parakende olarak satma fikri çok güzeldi.
E peki aile şimdi e, yüz altmış kişilik bir şirket yönetiyor.
Evet.
E, toptan tekstil işi yapıyorlar. Şimdi ben toptan işi yapanların e, kafa yapısını çok iyi bildiğim için onlar şöyle düşünmüyor mu?
Toptan tekstil işi.
Ya sen tek tek ne uğraşıyorsun? Biz zaten toplu toplu satıyoruz bu ürünleri.
Kesinlikle. Zaten şunu söyleyeyim, insanların zihinlerindeki algıyı kırmak bana göre hapishane duvarlarını kırmaktan çok daha zor. O algıyı kırmak benim çok uzun zamanımı aldı. Avantajım şuydu, abilerim gençti, o yüzden çok anlayabiliyorlardı ama yine de o dediğiniz, biz zaten toptan satıyoruz. Yani sen on tane yirmi tane satacaksın, biz zaten tek seferde on bin tane yirmi bin tane mal satıyoruz toptan. Buna ne gerek var?
O algıyı kırmak beni en çok yoran, yani bu sektörde beni en çok yoran şeylerden biriydi. Ama başardık, pes etmedik ve bir yere kadar getirdiğimizi düşünüyoruz.
İki yıl çok kısa bir süre. Yani on üç tane farklı pazar yeri.
Evet.
Bunun içinde Trendyol var, Amazon var. Bir de bir de bir şey daha demiştiniz.
Almanya.
Jum, Joom'a girmişsiniz.
En son Joom'a girdim. Aynen Joom'a girdik.
Burada he-, her yerde satış yapıyorsunuz.
Evet.
Almanya'da, yani ben yazdığınız notlara göre ilerliyorum bu arada.
Hı hı.
Ee, Almanya'da günde beş yüz adete ulaşmışsınız.
Evet.
Türkiye'de de altı bin adet.
Aynen.
Ee, peki bu kadar kısa sürede bu, e, ivme nasıl yakalandı? Ne yaptınız? Yani nasıl bir yatırım yaptınız?
Ee, şöyle söyleyeyim, yani bulduğum her kaynağı okudum, kaydettim. Çok güzel notlar alıyordum. Şu anda öyle yani. Gezerken bile sosyal medyada bir şey bulursam kaydederim o alanla ilgili. Bu işi yaptığımız için zaten perakende sektörüne girelim dedik. Trendyol'la başladık. Şöyle bir şey, yani okuduğum her şeyi özellikle rakip analizi yaparken bizim bunlardan bir şeyler daha iyi yapmamız gerekiyor. Mantık bu. Saatte yani yüz kilometre hızla giden bir aracı geçmek istiyorsanız iki seçeneğiniz var. Daha hızlı gitmeniz gerekiyor. Ya da yüz kilometre hızla giden bir aracın bir şekilde durması ve sizin ilerlemeniz gerekiyor. Rakiplerimiz durmadan ilerliyor. Bizim de bunları geçmemiz için bunlardan bir şeyleri daha yapmamız gerekiyor. Neyi iyi yapmamız gerekiyor? Daha iyi veriyi okumamız gerekiyor. Daha iyi görsellerimizin olması gerekiyor ki siz sürekli bunlardan bahsediyorsunuz. Görseller, başlıklar, ürün açıklamaları. Artık bunlara da geçtik. İşin en zor kısımlarından biri bir ürünü oturtmak, yani yorum almak. İşin lansman kısmı insanı en çok yoran kısım. Orada da biz zaten çeşitli şeyler denedik. Orada da ben bahsettim. Daha hızlı yorum alabilmek için uyguladığımız bazı farklı taktikler vardı.
Film replikleri kullanmışsınız.
Aynen, yani örnek e, burada da yani insanlar mesela bir ürünü aldığında içinden, içinden e, klasik bir not çıkar. İşte ürününüzden memnun kaldıysanız lütfen yorum yapınız. Ya da işte geçen gün sosyal medyada bir viral oldu. Puma'nın bir kartı çıktı, işte bu ürünün hazırlanma hikayesi. Bana çok klasik geldi çünkü ben onu üç dört yıl önce görmüştüm zaten. Biz şöyle bir şey yapıyoruz. Ürünün içine bir film repliği koyuyoruz. Film repliğinde de bazı filmlerden işte aldığımız replikler. Örneğin şöyle bir repliğimiz vardı. Çok yorum gelmişti ona. Will Smith'in başrolde oynadığı Esaretin Bedeli adlı filmde Red Andy'ye dönerek şöyle der. Unutma Red, umut kaybedilmez ve umudunu kaybetmeyenler bir gün mutlaka kazanacaklardır diye. Altını da şöyle yazıyoruz. Sizlerin e, umudunuzu kaybetmemeniz için, sizlere en iyi ürünleri vermek için çalışıyoruz. Eğer ürünümüzden memnun kaldıysanız lütfen bize yorum bırakın diye.
Ürün ne mesela giden ürün?
Tekstil ürünü, kıyafet, aynen tişört gibi ürünler.
Tişört.
Çok güzel dönüşler aldık. Yani insanlar klasiğin dışına çıkmak gerekiyor. Yani bir kere pazarda yer edinmek istiyorsanız klasiğin dışına çıkmanız gerekiyor. Harıl harıl çalışıyoruz yani gece gündüz. Benim şu an buradan bile çıktığımda, eve gittiğimde şu an bilgisayarım açık. İki yıldır o bilgisayarın fişini hiç çekmedim. Yani işe gittim, iki yıldır o bilgisayarımın işte hiç fişi çekilmemiş. Zaten mobilden sürekli giriyorum, kontrol ediyorum. Eve gittiğimde de devam ediyorum. Yani kolay olduğunu söyleyemem. E-ticaret bana şu an deseniz ki şurada bir mağaza açacağım, şu mağazayı bir açabilir misin? Çok rahatlıkla yaparım. Oraya boyacıyı, badanacıyı, elektrikçiyi koyar. Bir şekilde iki haftada bitiririm, hazır hale getiririm, ürünlerimi koyarım, sonra müşteri beklerim. Ama e-ticaret böyle bir şey değil. Yani bunu siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Ürünü koyuyorsunuz, büyütüyorsunuz, lansman, Yorum, emekleme, ayakta tutma. Yani biz Trendyol'a girdiğimizde yüz bin satıcı vardı. yirmi altı Ekim iki bin yirmide. Bu sene iki yüz kırk bin satıcı var. Bir yılda yüz kırk bin yeni satıcı ekleniyor. Arkanızdan bir ordu geliyor. Ve siz sürekli ilerlemek zorundasınız. Durduğunuzdan kaybediyorsunuz. Film replikleriyle olayla ilgili de şöyle bir anımız oldu. Bir gün bir telefon geldi bize. İşte merhaba, ben Çorlu'da şu bankanın müdür vekiliyim. Sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Buyurun dedim. Ben sizden bir ürün aldım dedi. Çok kötü bir gün geçiriyordum dedi, ailesel. Sonra masamın üzerine duran paketi gördüm. Bu arada bizim paketlerin üzerinde Hello I am yours yazıyor. Merhaba ben seninim yazıyor dış şeyinde. İngilizce. Paketi açayım dedim. Paketi açtım. Ürüne bakmadan içindeki notu gördüm. Merhaba, Will Smith'in başrolde oynadığı Esaretin Bedeli adlı filmde şöyle şöyle yazıyor. Umudunu asla kaybetme. Aldım diyor, koydum diyor, çayımı aldım diyor. Saatlerce o notu izliyorum diyor. Nota bakıyorum diyor ve bir an bir şeyler düzeltebileceğimi anladım. Yani aslında bir yerden sonra şu geliyor, şu devreye giriyor. İnsanlara değer satmak gerekiyor. Ürün değil de değer satmak gerekiyor. Yani ürün satarak para kazanabiliyorsunuz diyor. Godfrey'in bir sözü var. Ama insanların güvenini kazanarak, değer kazanarak bir servet sahibi olabiliyorsunuz. Aldığımız, yani o bizi çok etkilemişti. O yüzden biz hep bir değer satmaya çalışıyoruz. Tıpkı şey gibi. Yani normalde altın çember dediğimiz çemberde şey vardır. Dışarıdan içe dönük bir modül vardır. Ama bunu dünyada bazı şirketler içeriden dışa dönük şeklinde yapıyor. Bunlardan biri de kim? Apple. Simon Sinek'in Altın Çember kitabında şunu söylüyor. Niçin, nasıl, ne? Normalde firmalar ne, ürün, nasıl ve niçin? Aslında böyle ilerlerken Apple mesela şöyle yapıyor. Niçin, nasıl, ne? Yani biz bunu niçin yapacağız? İnsanlara ne gibi bir katkısı olacak? Bunun ne gibi bir değer oluşturacak? Biz de o mantıkla artık ilerlemeye çalışıyoruz. Yani sabah dükkanı açtığımızda insanlar ürün alıyor ama biz insanların hayatına nasıl etki edebiliyoruz? Bunun cevabını arıyoruz. Bütün çalışmalarımız o yönde. Yani şöyle bir şey, şunu söyleyeyim. Bizim firmadan bir ürün aldığınızda etiketini koparabilirsiniz, yıkayabilirsiniz, iade edersiniz, kabul ederiz. Hiç sıkıntı değil. on kere de yıkasanız, ertesi gün bir daha ürün alsanız, bir daha iade etseniz.
Mağaz-, mağaza adınız neydi Trendyol'da bu arada?
Ee, Metalik birinci markamız, Metalik, ikinci markamız By Comeor.
Metalik.
İki markayla By Comeor.
By Conveyor.
Comeor diye. Birincisi A kalite, ikincisi B kalite. Birinde daha hafif pahalı ürünler, birinde daha ucuz ürünler. Ucuz ürünler olan mağazamız daha çok satış yapıyor. Ürün yıkayabilirsiniz. Etiketi kopmuş. Normalde onu reddetme hakkımız var biliyorsunuz. Etiketi koptuğu için ya da yıkandığı için. Ama biz kabul ediyoruz. Yani bunu, çünkü insanlar güvenerek bir ürün alıyor. Zaten ülke zor şartlardan <laughs> geçiyor. Zaten para çok kıymetli. Niye ben bir daha o insana aldığı ürünü reddederek, yani bir kötülük de ben yapayım ki? Aslında hakkım var yani. Etiketini kestiği için reddedebilirim. E şimdi bazı satıcılar diyecek ki siz böyle yaptığınız için piyasayı bozuyorsunuz. Biz insanların gerçekten mutlu olmasını istiyoruz. Yani bize bir telefon geliyor bazen. Bizim şirkette ana prensibimiz şudur. Arayan müşteri küfür ediyorsa, çok kızgınsa ve sen eğer o müşteriyi telefon telefonu kapattığında teşekkür ederek kapattırabiliyorsan biz bu işi yapıyoruz ve sen bu işte iyisin diyorum ben personele.
O yüzden bizde işler böyle ilerliyor.
Şimdi insanların markayla duygusal bağ kurması bütün marka eğitimlerinde, iletişim eğitimlerinde anlatılır zaten. Çok da bilinen bir şeydir. Çünkü birçoğumuz öyleyiz. Yani ben şu su bardağını gidip de bir mağazadan satın aldığımda bardak yani ne olacak? Alacağım, koyacağım, suyumu koyacağım, içeceğim. Ar- aramda bardakla bir bağ yok sonuçta. Markayla da yok. Çok da önemsemem. Ya da herhangi bir şey alacaksam, tişört alacaksam ne yani giyeceğim. Üçüncü, beşinci giyişimde belki eskiyecek, belki çöpe atacağım. Çok umursamam. Hizmette de öyle. Bir yere gidersin mesela, bir yerden bir hizmet alırsın. O hizmeti aldı, alana kadardır her şey. Aldıktan sonra yoluna bakarsın, devam edersin. Ben de çok ilginç bir şey yaşadım mesela. Duygusal ba- bazen marka sahipleri bunu bilerek yapıyor. Bazıları da bilmeyerek yapıyor. Hizmet verenden bir örnek vereyim. Çok şey bir örnek belki ama e, yine de alaka kurulabilir. Sürekli tıraş olmaya gittiğim bir yer var, berber. Konuşmaz etmez. Ben de konuşmam ki berber muhabbetini çok da seven bir insan değilim. Yani otururum. Hatta bazen gözümü kapatır, uyuklarım yani o beni tıraş ederken vesaire. Çok böyle kafamda şey kurmam. Duygusal bir bağ kurmam yani. İyi kesiyor mu kesiyor, tamam. Benim için önemli, önemli olan o. Yani mal alışverişinde de bu böyledir. Bir gün neyse keserken arkadan baba diye bir ses geldi. Kafayı çevirdim böyle. Eşiyle çocuğu berberin, o adamın kapıda bekliyor. Çocuğu da baba diye bağırıyor ona böyle. Bir saniye abi geliyorum dedi. Adam gitti işte çocuğ, eğildi. Çocuğunu yanaklarından öptü. Ondan sonra arka, arkasında tarak var sol arka cebinde. Elini so- sağ arka cebine götürdü. Oradan bir tane şey çıktı, lollipop çıkarttı. Kızına verdi. Kızı böyle bir sevindi. Yanaklarından öptü. Gitti bunlar. Sonra adam geri geldi. Beni tıraş etmeye devam etti. Ben o noktada mesela hiç adamla sohbet etmiyorum. Gözlerim bile açık değil. Kapalı. Ben böyle tıraş oluyorum normalde. O an farklı bir şey hissettim. Çünkü ben de kız babasıyım. Yani kendimden bir şey buldum orada. Ve adamla sohbet etme ihtiyacı hissettim. Gözümü kapatmanın, adamla konuşmamanın sanki ona ne bileyim saygısızlıkmış gibi bir şey hissettim. Ve o günden beri daha farklı bir diyaloğum var o, o kişiyle. Ne oldu? O kendi markası, verdiği hizmeti aslında biraz farkında olmadan yaptığı işin alın teriyle kazandığı paranın ne kadar değerli olduğu, olduğunu bana hissettirdi. E siz de mesela işte tişört, basit bir tişört. Şimdi o Will Smith'in sözü ne alaka baktığınız zaman? Yani tişört almış adam. Evet, alakası yok. Ama o anki yaşadığı, içinde bulunduğu durumla o notu kendine bağdaştırdı. Bir duygusal bir bağ kurdu ve onu yaşadıktan sonra sizin artık bağ, size bağlanan bir müşteri haline geldi. O yüzden bence çok başarılı bir yöntem bu.
Ya bu konuda özellikle bizim kırmızı çizgimiz. Ben zaten üniversitede de halkla ilişkiler tanıtım bölümünden mezun olduktan sonra bu arada Steve Jobs hayranı biriyim. Ondan sonra Elon Musk çıktı ama ben Steve Jobs hayranı bir insanım. Bütün kitap, onunla ilgili kitapları okurum. Takıntılıyız biz bu konuda, prensipliyiz. Zaten bu işi yapan insanların bir tık takıntılı olması lazım, prensipli olması lazım. O yüzden kesinlikle biz yani bunu gerçekten ilk başlarda yorum almak için yaptık ama sonradan bizim bu dükkanı açarken insanlara bir değer katmamız gerekiyor. İnsan çünkü zor dönemden geçen bir ülkede küçük de olsa elini taşın altına koymak bence çok değerli. Yani insanların yüzünde bir nebze de olsa bir gülümseme oluşturabiliyorsak ben o açıdan yaptığım işi çok seviyorum. Çünkü şu an bile bizden bir ürün alsanız solda Q R kod var ve sizi güzel bir şarkıya yönlendiriyor. Mesela geçen öyle bir yorum gelmişti. Ya şarkıyı açtım, çok beğendim. E, çok teşekkür ederim bu şarkı için. Yani ürünle ilgili yorum yapmamış, şarkıyla ilgili yorum yapmış. O yüzden
Yakın Mesela yakın zamanda bu Cumhurbaşkanlığı kararıyla da e-ticaret kanununda bir takım değişiklikler oldu. İadelerle ilgili özellikle. Özellikle elektronik grubundaki iadeler keyfi iade edilemiyor. Ama sizin gruptakiler iade edilebiliyor ama iade ücretinde eğer ürün kusurlu değilse müşteri ödüyor. Bu onaylandı ve yakında başlayacak.
Ekim'de giriyor.
Ve bu tekstili bence etkileyecek.
Çok etkileyecek.
Ha, baktığınız zaman, satıcı tarafından baktığınız zaman çok güzel bir şey. Sonuçta tekstil yaptığınız için bu konuyu açtım ben. Çok fazla iade alıyorsunuzdur. Yani yüzde on kesin iadeniz vardır diye tahmin ediyorum.
Yüzde beş.
beş mi?
Yani çünkü biz iade konusunda çok iyiyiz.
Tamam. Ya o bile fazla aslında.
Üretim kendi içimizde olduğu için çok iyi. Normalde doğru oran yüzde ondur. Ama bizim üretim kendi içimizde olduğu için kontrolü kendimiz yaptığımız için, yani dışarıdan mal aldığımızda biliyorsunuz bu oran yüzde on ve üzerine çıkıyor. Ama bizim yüzde beş, o da üretim bizde olduğu için. Ama haklısınız, normalde yüzde on.
Şimdi normalde benim eşim de öyle, ben de öyle. Hani bir ürün alırken güven içerisinde alıyorsun. Diyorsun ki ya ben bu bana olmazsa, fotoğraftaki gibi de değilse ya da beğenmezsem, keyfi bir iade yapacaksam ben bunu geri iade ederim.
Hı hı.
O kafayla rahat rahat alışveriş yapıyoruz. Ama şimdi mesela ne oldu? Ee, bu kanundan sonra insanlar biraz da bir tık çekinecekler. Ya ben bunu iade edersem kargo bedeli ödeyeceğim. O yüzden ben bunu buradan almayayım da gideyim e, işte Adidas'ın mağazasından bakayım, orada deneyeyim üzerime. Öyle alayım daha iyi demeye başlayacaklar. Çünkü gerçekten bir liranın hesabını yapan e, çok fazla insan vardır Türkiye'de. Yani belki siz yapmazsınız, belki buradaki birçok kişi yapmayabilir ama yüzde seksen yapıyor, buna eminim. Burada ne yapacaksınız? Yani burada ne gibi aksiyonlar alacaksınız?
Evet, bu konu bizim de üzerine düşündüğümüz bir konu. Hatta geçen gün bununla ilgili küçük bir toplantı yaptık. Zaten insanla ben iki, iki gün önce sosyal medya hesaplarımda bir anket yaptım. Yani internetten neden ürün almazsınız diye bir anket yaptım. Orada da en çok tıklanan şıklardan biri şuydu. Ya uğraşamam, büyük ya, ya da küçük geldi diye. Şimdi bu yüzden zaten bir kitle almıyorsa, çoğunlukta bir kitle almıyorsa, e bir de bunun artık iadesi de ona yani şey olacaksa, e bu insan nasıl alacak o zaman? Dediğiniz gibi gidip mağazadan almaya tercih edecek. Hani ben şurada şu an Ekim'de yürürlüğe girecek, belki şöyle bir şey bekliyorum. Olur da hani belki Trendyol'da diğer pazar yerleri, tamam böyle bir kanun var ama satıcı isterse bunu yine üstlenmek istiyorsa okudum onayladım butonuna bassın gibi bir seçenek sunarsa biz yine okudum onayladım butonuna basacağız. Yine kabul edeceğiz. Çünkü zaten çekingen bir e, kitle var. İnternetten yani kıyafet almak öyle herkesin yaptığı bir şey değil. Kot pantolon alınmaz. Bizim sattığımız ürünler yine biraz daha bir tık büyük küçük geldiğinde giyilebilecek ürünler. İşte tişört, hırka. Ama kot pantolon bir tık büyük gelse giymiyor insan. O yüzden bunu kısaltması şuyu buyu. O yürürlüğe girdiğinde onunla ilgili bir aksiyon planımız açıkçası şu an ne olacağını tam bilemiyoruz, kestiremiyoruz. Ekim'de girecek. Eğer Trendyol ya da diğer pazar yerleri bize bir seçenek sunarsa tamam böyle bir kural var ama siz tutarın sizden karşılanmasını kabul ediyorsanız onaylayın da biz onaylayacağız.
Öyle, öyle olacak zaten.
Biz onaylayacağız yani.
Bazı ürünlerin işte tepesinde ücretsiz iade ikonu olacak mesela.
Evet. Hani diğer satıcılar bana kızacaklar, yani bize kızacaklar.
Ha.
Niye böyle yapıyorsunuz, niye piyasayı bozuyorsunuz diye ama üzgünüm yani insanları mağdur edemeyiz ve satış yapmamız gerekiyor.
Ya herkesin fikri kendine.
Evet.
Orada bir şey diyemeyiz tabii.
Peki şu an e, ben biraz daha başa döneyim de Trendyol'da günde altı bin satış güzel bir sayı. Yani iki, Kasım iki bin yirmi birde ulaşmışsınız bu sayıya. Almanya'da beş yüz e, adet de çok iyi bir sayı. Ki Almanya'daki beş yüz adetin karı muhtemelen Trendyol'daki altı bin adetin karından daha fazladır diye tahmin ediyorum.
elli tanesi bile karşılıyor.
elli tanesi karşılanıyordur diye tahmin ediyorum.
<laughs>
Ama burada biraz yatırım yapmak gerekiyor. Para harcamak gerekiyor. Ne kadar para harcadınız ve ne yaptınız o parayla?
Ee, şöyle, biz Trendyol'a girdikten sonra sattığımız ürünleri neden Amazon'da da satmayalım, Almanya'da satmayalım diye bir fikir doğdu. Zaten satıyoruz. E, yo, bu ürünler iyi de gidiyor. Bu ürünler orada da satar mı? Bir araştırma yaptık ve satar diye düşündük. Çünkü benim bir arkadaşım var. Şu an e, Almanya'da yaşıyor. üç bin adet satıyor günde. Onunla da sürekli konuşuyoruz. O dedi ki yapabilirsiniz dedi. Girin dedi. Neden? Zaten üreticisiniz dedi. Ben üretici değildim. Üretici değilim dedi. Aynı malı başka yerden alıyorum ama siz zaten bu malı üretiyorsunuz. Girin dedi. Burayı bir laboratuvar gibi kullanıyoruz Türkiye'yi. Burada deniyoruz. Tutuyor. Burada devam ederken bir yandan da hemen o ürünü Amazon Almanya'da satmaya başlıyoruz.
Almanya'ya.
Orada satıyoruz. İlk F B A yaptık. Hala da F B A yapıyoruz. Ama öyle üç beş ürün, yüz ürün göndermiyoruz. Tek seferde on beş bin ürün gönderiyoruz. yirmi, aynen on beş bin, yirmi bin ürün gönderiyoruz.
on beş bin.
Oraya çünkü stok olayını siz çok iyi biliyorsunuz. Stoklu girmek her zaman avantaj. Sonra biliyorsunuz Almanya'da, Amazon'da sattığınız zaman kargo paketin içine üç ürün de koysanız tek tek faturalandırıyor. Fark etmez. E biz de bunun önüne geçmek için ne yapalım dedik? F B M, yani kendi ürünlerimizi kendi depomuzdan satalım diye. Orada bir depo tuttuk. Şu an hem Amazon'un Almanya deposuna gönderirken hem de kendi depomuza ürün gönderiyoruz. Orada personelimiz var. Amazon'dan gelen siparişleri paketliyor. Üçlü, dörtlü neyse koyuyor pakete, gönderiyor.
Pazarlamaya ne kadar harcadınız Almanya'da?
Yaklaşık herhalde şu ana kadar yüz elli bin euro harcadık.
yüz elli bin euro.
Aynen.
Ne yaptınız o parayla?
Ne yaptık? Ee, yer tutma olayları, kira, onları geçiyorum.
Tabii tabii.
Pazarlama ile ilgili e, reklam bütçelerine çok ayırdık. Lansmana çok ayırdık.
Reklama ayırdınız.
Yani lansman.
Sadece reklam yaptınız lansmanda.
Aynen, sadece reklama çok çok ayırdık.
Şey, giveaway bedava ürün dağıtımları yaptınız.
Evet, evet. Onlar zaten işin artık olmazsa olmazları girme, girmiyorum bile. Çünkü siz zaten o olaydan en az elli videoda bahsettiniz.
Evet. Onları nerede yaptınız? Almanya'da çünkü açıkçası e, Türkiye'de şey Amerika'daki gibi rahat platformlar yok. E, ulaşılabilir yerler yok.
Evet, onları nerede e, nerede yaptık? Orada bizim bu işleri yapan bir arkadaşımız var. Çevresi de var. O buldu. O bir topluluk kurdu. O toplulukla güzel bir şekilde, yani çok yakalanmayacağımız şekilde algoritmaya o şekilde bir lansman yaptık. Tuttu. Ha, zorluklarla karşılaşmadık mı orada? Yani örneğin mesela Çinliler giriyor hesabınıza ve sizi stoksuz bırakıyorlar. Biz bir gece aniden bir baktık, bizim ürünlerin hepsini stoksuz bırakmışlar ve işin ilginç yanı hepsine kötü yorum yapmışlar. Yani sonra bittik diyorsun, mahvolduk diyorsun der.
Ne yaptınız ondan sonra?
Ne yaptık? Bir kısmını tespit ettik. Çünkü nereden tespit ettik? Aynı isimde aynı kişi bizden ürün almış, kötü yorum yapmış. Bizim rakip firmaya girmiş, Çinli, ona güzel yorum yapmış. Biz bunun ekran görüntülerini aldık, screenshotlarını.
Amazon'a sunduk. Böyle böyle durum var dedik. Kabul etti. Kabul edince bunun gibi kaç tane yakalayabildiysek gönderdik. Amazon ondan sonra kötü yorumlarda da bir kısmında bize yardımcı oldu. Bir kısmını kaldırmayı da başardık.
Hmm, öyle toparladınız ondan sonra.
Aynen toparladık. Ondan sonra tekrar devam ettik. Ürünlerimizi satmaya devam ettik.
Peki Trendyol'da ne kadar para harcadınız pazarlamaya?
Trendyol'da şöyle söyleyeyim. Toplu söylemeyeyim, aylık otuz bin T L sadece Trendyol içi reklamlar harcıyoruz.
Sadece reklam değil mi?
Aynen.
Orada bedava ürün dağıtım var mı?
Trendyol'da bedava ürün dağıtımı yapmıyoruz. Direkt işte reklamla ürünü öne çıkarmaya çalışıyoruz. Bir şekilde yorum almaya çalışıyoruz. Yani Amazon'da yaptığımız gibi giveaway yapmadık Trendyol'da. Reklam bütçeleriyle iş halletmeye çalışıyoruz.
Mesela Trendyol satıcıların çoğu şöyle bir yorum yapacak, yapıyor da zaten. Katılıyorum da ben bu yorumlara. Trendyol'da gerçekten üretici olanlar para kazanabiliyor. Onun dışındakiler, alsatçılar para kazanamıyor. Ya da ben sizin kapınıza çaldım ki ya İlyas Bey bana şu tişörtten beş bin tane verin ben bunu Trendyol'da satacağım dersem mesela sizinle rekabet edemem. Çünkü siz üreticisiniz. Siz onu on liraya mal edip yüz elli liraya satıyorken ben sizden onu yetmiş liraya alıp yüz elliye satamam. Yani daha, daha ucuza satmam lazım. Kargo parası var, komisyon var, bir de işte, işte iade olayları var vesaire derken iş bitiyor zaten. Para kazanamaz hale geliyorsun.
Ya kesinlikle haklısınız. Ben bu konuda da özür diliyorum diğerlerinden. Yani biz üretici olarak nasıl üretici olunur?
Nasıl üretici olunur peki? Hani, e, çünkü izleyen, izleyen kişi diyecek ki ya tamam üretici okey tamam da ben nasıl üretici olacağım, nasıl üreteceğim bunu?
Ee, inek otlatarak. <laughs> Ya şöyle bir şey, gerçekten zor bir iş. Ben o yüzden ilk başlamadan önce ben sıfırdan bire geldim demedim. Birden ikiye geldim. Çünkü benim ailem zaten üreticiydi, zaten üretmişler. Onlar da nasıl başlamış onu da söyleyeyim. Yıllar önce abim geliyor İstanbul'a, bir mağazada çalışıyor. İşini çok düzgün yaptığı için zaten mağazada uyuyor. Yani öyle evde kalacak parası falan yok. Mağazada yatıp kalkıyor mermerin üstünde. Ondan sonra işini çok iyi yaptığı için patron bunu seviyor. Buna ayrı bir değer veriyor. Patronla arası iyi oluyor. Sonra mağazaya bakmaya başlıyor. Öyle derken diğer amcamın oğluyla beraber biz dışarıdan mal alıyoruz. Bir küçük atölye açalım. Bunu kendimiz üretelim. Önce atölyelerden almaya başlarken sonra kendimiz bir atölye açtık. Sonra büyütüyorsun. on makine.
Yani ipliği alıp ya da kumaşı alıp dikiyorsunuz anlamında mı atölye?
Aynen.
Hı.
Alıyorsun, ipliği alıyorsun, kumaşı alıyorsun, bir atölye kuruyorsun, makineler kuruyorsun, oraya personeller buluyorsun. Sonra önce ke- malı kesiyorsun, kesimhane kuruyorsun. Sonra diktiriyorsun, sonra ütü paket işi yapıyorsun. Ütü paket kendin de yapabilirsin, dışarıdan da veriyorsun. Derken malı kendin üretiyorsun. Yani dediğiniz konuda e, kesinlikle hak veriyorum. Eskiden butikçiler çoktu. Yani hatta e-ticareti butikçiler yapardı. Yani üzülerek söylüyorum, bizim gibi üreticiler girdikten sonra iş bambaşka bir seviyeye geldi. Bir butikçinin bizimle rekabet edebilme şansını ben çok olası görmüyorum. Çok zor. Çünkü niye derseniz kırk liraya mal ediyorum. Yeri geliyor kırk iki liraya bile ben ürün satabiliyorum yani. Diyorum ki gitsin on beş lira benden gitsin, yirmi lira benden gitsin, hiç problem değil diyorum.
Peki Çin'den ithal ettirilip e, o ürünler dikilmiş halde, ütülenmiş halde, paketli halde. Tişört örneği verelim. Şu üzerimdeki tişört. E, Türkiye'de dikiminden, üretiminden daha ucuza gelmez mi Çin'den ithal etmek toplu bir şekilde?
Eskiden öyleydi, geliyordu ama bu pandemi döneminde Çin bütün konteynerlere el koydu. Yani şu an tür-, dünyada bir konteyner krizi var. Şu an Çin'den mal getirmek isterseniz konteyner bulamazsınız. Ya da bulduğunuz konteyner ise altı ayda gelir.
Ben bir ürünü bulacağım, buraya getireceğim, altı ayda bana ulaşacak, o ürünü satacağım çok zorlaştı. O yüzden şu an Türkiye bu konuda cennet. Tekstil ülkesi zaten. Yani bu çok büyük fırsatlar var. Biz üreticiler de e-ticarete girerek biraz bu e-ticaret zaten şu an Trendyol'a bile girin. Çoğu üretici, yüzde seksen e, tekstil ürünleri satan firmalar üretici. Üreticiler birazcık işi bozdu diyebilirim. Çünkü üreticilerin hiç acıması yok. Şunu da söyleyeyim, hazır acıması yok demişken. Şimdi ben milenyum kuşağıyla çalışan bir insanım. Çünkü ofiste çalışanlar on sekiz ile yirmi beş yaş arasındaki çocuklar, bilgisayarcı çocuklar. Ama ailedeki insanlar da otuz yaş üzeri insanlar. O kuşakla bu kuşak arasında kaldığım için ikisini çok iyi e, harmanlayabiliyorum. O kuşağın avantajı şuydu. Çok cesurlar. Yani bazen diyorsunuz ya, ya bu adam nasıl para kazanmış fikriyle, şu fikirle nasıl para kazanmış, nasıl üretici olmuş diyorsunuz. Korkmadan bir işe gire-, girebiliyorlar. Ben onlarda onu gördüm. Mesela ben abime diyorum ki ya şu maldan üç yüz tane üretelim, bir deneyelim bakalım, eğer satarsa on bin yaparız. bin üret diyor, yani üç yüz uğraşma diyor üç yüzle. Ya biz satalım önce, bir şey yapalım, bir görelim, ya bin üret diyor. Yani o neslin avantajı bu. Korkusuzca ticaret yapma. Ama şu an e-ticaret buna izin vermiyor. Çünkü onun depolama alanı, o ürün elinde kalabilir, istediğin gibi gitmeyebilir. Ben de onun hesaplarını yaparak o bin derse ben üç yüz, arada dört yüz yapıyorum. yüz artırıyorum. Çünkü benim bir depom var. O depoyu iyi kullanmam lazım. Raftaki bir malın tozlanmaması lazım. Çünkü rafta bir mal tozlanıyorsa o mal gitmiyor demektir ve zarar ediyorsundur. O yüzden böyle bir iş akışımız var.
Ve bence şöyle bir şey de var. Türkiye'de üretici olup da pazar yer, yerlerinde internette satış yapmayan çok büyük bir kitle var. Ee, üreticiler var.
Kesinlikle.
Bunlara ulaşmanın en güzel, en kolay yolu da ki ben bunu defalarca birçok videoda söyledim. Hatta Trendyol'un Instagram sayfasında bazen canlı yayın yapıyorum. Ben orada da anlatıyorum. Fuarlar. E, bu fuarlara katıldığınız zaman tanışın orada üreticilerle. Bir, en azından bir tanışın yani. O ürünü satmasanız bile tanışın. Ne yapıyorsun? Başka nerede satıyorsunuz? Bayilikleriniz var mı? Göreceksiniz ya her on üreticiden en az üç dört tanesi hiç online'da satmıyor. Eminönü'nde ben çok denk geldim. Antika lamba yapıyor adam ve eliyle, yani kendi yapmıyor tabii de elemanları var, atölyesi. Atölyede eliyle üretiyor o lambaları. Cam aslında, cam sanatı diyorlar ona. İçine işte çeşitli tasarımlar, lambalar falan. Güzel bir e, avizeler, e, lambalar yapıyorlar. Hatta şu sizin arkanızdaki şeyin mesela cam olduğunu hayal edin. E, onun gibi güzel de, değişik tasarımlar yapıyorlar böyle. Süslemeli vesaire. Dedim nerede satıyorsunuz siz bunları? Yani bu kadar şey. Ya dedi biz sadece bu dükkanda satıyoruz dedi, Eminönü'nde. Niye? Çünkü turistler buraya çok yoğun geliyor ve bizden yoğun bir şekilde sipariş veriyorlar. E, internette satıyor musun? Yok. eBay'de var mısın? Yok. Amazon yok. Trendyol yok. Oralara biz girmedik. Uğraşamayız. Kırılır bu cam. Biz bunu nasıl paketleyeceğiz? Nasıl göndereceğiz? Adam hiçbir şey bilmiyor. Ya ben bunu tesadüfen oradan geçerken gördüm mesela. Ya biraz insanın gözü açık olduğu zaman üretici olmasına gerek yok. Şöyle bir gezindiği zaman ben sizi bulsam mesela hiç üretim, üreticiysiniz ve pazar yerinde satmıyorsunuz.
Anlaşsam sizinle, sizin şu anki avantajınızı ben yaşayabilirim aracı olarak. Sonuçta sizden alıyorum malı.
Kesinlikle doğru. Yani şöyle bir şey, bize gelip toptan mal alıp Amazon'da satmak isteyen çocuklar oldu. Ben onlara mesela aynı fiyattan verdim. Yani örnek veriyorum, kırka üretiyorsam ben o çocuklara da kırka verdim. Dedim ki üç çocuk bir araya gelmiş. Yani siz mesela onlara verdim, ondan sonra bilmiyorum satamadılar galiba.
Şu an veriyor musunuz hala mal?
Bir şey oldu, bir haber alamadım. Ama geldiler, abi biz e, Amazon'da bir paramızı biriktirdik. üç kişiyiz, satış yapmak istiyoruz. Bir de Amerika yani çok zor bir pazar yani ben gözüm çok kesmiyor Amerika'da. Anca bir adamım falan olacak. Gireceğim de tamam dedim. Ben de size söz veriyorum. Kaça üretiyorsam o fiyattan vereceğim size dedim. Gerçekten geldiler. on beş koli falan mal verdik onlara. üç yüz adet mal verdik. Bilmiyorum yani sattılar mı satmadılar mı?
Şu an yine o fırsatı sunuyor musunuz peki? Biri kapınızı çalsa ben mal alacağım Amazon'a satacağım.
Kesinlikle yardımcı oluyoruz. Yani bunun gibi iki üç vaka oldu bizde. Hepsine yardımcı oluyoruz.
O zaman Instagram'ınızı paylaşın.
Hepsine
İsteyen iletişime geçsin.
yani e, comeor nokta official diye toptan sayfamızı takip et. Oradan or nokta official.
Comeor nokta official. Tamam, aşağıya yazarız onu biz.
Aynen. Aynen. Oradan mesela bize ulaşsalar biz kesinlikle toptan olarak da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi yani herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Bu zamanlarda özellikle o zamanlar biri gelip kapımızı çaldığında ben Almanya'da satmak istiyorum, üç yüz mal lazım dediğinde buyur kardeşim al götürebilirsin şu fiyattan deriz yani. O diğer konu da şuna da kısaca değineyim. Kesinlikle toptancılar özellikle bilmiyorum belki bilirsiniz. Tekstilde bu işin kalbi Laleli ile Merter'dir. Toptanın kalbi. Birçok insanın haberi yok bu işlerden. Ve ben şuna şahit oldum. Son bir yılda en az benim çevremden on toptancı bu işe girdi. Geri çıktı. Çünkü niye derseniz basit bir iş değil. Sabır gerektiren bir iş. Toptancıların hiç sabrı yok. Ama bu iş tohum gibi yani büyüteceksin. O yüzden on, on firma girdi ve çıktılar. Ama şu var, ben bazen konuşuyorum bizim toptandaki arkadaşlarla, abilerle. Ya biri olsa, bir genç olsa dese ki tamam ben şu fiyata ya da şu komisyona razıyım, sizi internette ben büyüteceğim deseler hepsi razı. Kesinlikle o bölgede hepsi razı ve çok güzel iş fikirleri var. Ama anlamıyorlar, çekiniyorlar, detaylar onları sıkıyor. Bu adamlar yıllardır klasik ticarete, geleneksel ticarete alışmış. İnternet biraz sıktığı için yapmak istiyorlar. Ben çok görüyorum. Bana da çok geldiler bu arada yakın çevremizden. Ya bizimkini de sen takip et, sen yap. Yapamam yani çünkü bizim kendi işimiz var. Onu büyütmekle <laughs> uğraşıyoruz. Zaten zor bir iş. Yani e-ticaret kolay bir iş diyenim ben gerçekten tebrik ediyorum. Şu an bana deseniz ki yeniden e-ticarete girip bir markayı büyüt, yapmam yani. Ben de çok kolay değil yani.
Kolay değil, değil mi? Evet.
Gerçekten çok kolay değil.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkürler İlyas Bey, ağzınıza sağlık. Buraya kadar konuk oldunuz, geldiniz. Çok güzel bilgiler edindik. Umarım izleyenler de bilgi edinmiştir. Seyircilerimiz var burada. Seyircilerimizin size soruları olabilir. Yayından sonra e, sohbet edersiniz. İzleyenlerimiz de buraya seyirci olarak katılabilirler. Aşağıda linklerimiz var. E, ya da İlyas Bey gibi buraya hikayenizi anlatarak bize konuk olabilirsiniz. Sadece e-ticaret değil, e, yaptığınız işle alakalı bir girişiminiz olabilir ya da farklı başarı, başarısızlık fark etmiyor. Herhangi bir hikayenizi bize aşağıdaki linkten yazıp siz de e, yayınımıza katılabilirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.